Kendi soluna doğru yatır. Şey yap. Şey desteği zaten. Yani kahkülünü de gerekirse toplayabilirsin sağına soluna.
Hepsi grubunun bu klibinde ilk defa yeni bir tarz denedik. Aşağı yukarı 2,5-3 senedir beraber çalışıyoruz zaten. Bütün kliplerini beraber yaptık. Yani bu klipte biraz daha farklı bir makyaj denedik. İşte elektronik ve metal tonlar üzerinde çalıştık. Tenlerimizi bayağı bronz bir havada yaptık. İşte parlak dudaklar, gözleri öne çıkartan ve çok yakın, ilk defa bu kadar yakın resimleri oldu bu klipte. Ve muhteşem ve çok güzel oldu.
Hazır.
Umarım hepiniz çok keyifle seyredeceksiniz, değil mi?
Kesinlikle Ahmet abi ne diyorsa doğrudur.
Bir. Playback. Daha şımarık. Hazır. Evet, aynen öyle. Aynen. Gözlerin kocaman. Biraz daha şey, bu daha komik oluyor. Birazcık daha müzikal diyeyim mesela. Anladın mı? Hazır. 3, 2, 1. Playback.
Merhaba, Can Torun ben. Hepsi grubunun Aşk Sakızı klibinde onlara styling yapıyorum. Bu Hepsi grubuyla ikinci çalışmamız. Daha önce bir dergi çekimi için bir araya gelmiştik. Çok güzel bir elektrik oluşturduk beraber. Çok güzel bir enerjimiz var. O yüzden tekrar beraber çalıştık. Bu klipte hepsi daha önce gözükmediği kadar çarpıcı, göz alıcı ve kadınsı bir klip olacak. Styling'i ona göre yaptık. 10 günden beri imaj çalışmaları için çalışıyoruz. Bunun için yurt dışından kostümler alındı, vintage kostümler kiralandı. Daha önce olmadığı kadar çarpıcı ve renkli bir Hepsi grubu göreceksiniz bu klipte.
Seni sildim telefon defterimden.
Bugün Aşk Sakızı'nın klibini çekiyoruz. İkinci albümümüzün ikinci klibi olacak. Çok eğleniyoruz şu anda. İlk defa yeni yönetmenimizle çalışıyoruz, Murat Küçük'le. Neden Aşk Sakızı'nı seçtik dersek, biz bir oylama yaptık. 4 şarkı vardı. Bunlardan bir tanesi Aşk Sakızı'ydı, diğeri Mum'du, diğeri iki kelimeydi. Bir de Saklambaç vardı. En çok oyu tabii ki Aşk Sakızı aldı.
Bir de danslarımız var. Bu sefer senelerdir çalıştığımız sisteme tamamen aykırı bir sistemle <laughs> çalışıyoruz. Sonuçta 4 tane gerçekten profesyonel bale eğitimi almış insan olarak 4 tane gerçekten yeteneksize dönüşüp oryantal çalışmaya <laughs> uğraştık bir iki hafta falan boyunca, 1,5-2 hafta değil mi o civarlarda?
Evet.
Sevgili Nesrin Topkapı ile çalıştık oryantalleri. Onunla çalışmak çok zevkli. Hareketlere öğretiş sistemi çok enteresan. Kendi isimler koyuyor ve <laughs> çok tatlı isimler koyuyor. O isimler sayesinde hareketleri ne yaptığınızı unutmuyorsunuz. Çünkü komik isimler koyuyor. Söyleyemiyorum burada. <laughs> Ondan sonra farklı bir konsept içerisinde olacağız. Danslarımız çok farklı olacak. Hani bizi gerçekten daha önce böyle görmediniz. Biz de kendimizi gerçekten daha önce böyle görmedik.
3, 2, 1, playback.
Klibin konsepti, klipte bir konu yok. Klipte genelde kareler üzerine, değişik fotoğraflar üzerine gidiyoruz. Güzel gözükeceğiz inşallah klipte.
Bütün parça boyunca tabii ki hem de koskocaman hareketler yapabilirsin.
Büyük hareketler yapabilirim. Arkaya gitmiyorum ama.
Artık arkaya bak. Git mesela bak biraz. Git, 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 git. Evet, git. Şimdi yaklaş. Yaklaş, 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 yaklaş. Dur.
Merhaba, iyi günler. Ben Kayserili Celal. Hepsi grubunun Aşk Sakızı klibinde ilk kostümü hazırladım. Gayet güzel çalışmamız oldu. Kızlar çok profesyonel, uyumlu bir çalışma içindeyiz. İnşallah bunun devamı gelecek. Şu anda ben kızlara bir üst, büstiyer, bir sütyen, değişik her birine bir ayrı kıyafet. Fakat alt tarafa şort yapıp üstüne birer tane strass taşlardan pantolon hazırladım. Bu her pantolonda 200 parça dilim vardır. 1,5 kilo ağırlığındadır. Gerçek strass taşlardan hazırlanmıştır.
Yüzünü görmekten çok sıkıldım. Nereye gitsem peşindesin sen.
Merhaba, ben Doğan Sarıgüzel. Bu klibin görüntü yönetmeniyim. Klibimiz, yani hepsi bu sefer 35 metre bir kamerayla 35 metre filme çekiyoruz. Prime mercekler kullanıyoruz. Oldukça kozmetik ağırlıklı bir iş. Bu aslına bakılırsa çok güç temelde bir görüntü yönetmeni açısından bu iş. Çünkü 4 bayan, bir grubu da oluşturan 4 bayan var ve tümüyle kozmetik ışıklar yapılıyor. Biliyorsunuz herkesin yüzü için farklı iyi ışıklar var. Hepsine benzer şeyleri uygulamak oldukça güç oluyor. Burada büyük bir avantajım var tabii. Birincisi yönetmenimiz bu konuda çok uzman biri. İkincisi de 4 güzel bayan var. O sayede işimiz kolay gidiyor ama herhalde uzun bir çekim olacak.
Playback.
Önce kendimi tanıtayım. Abdullah Yazıcı. Bu setin ışık şefi olarak buradayım. Kabaca şöyle tarif edeyim. 3 setup'ımız var. Background olarak 2 setup ama ışık setup'ı olarak 3 setup üzerinden çalışıyoruz. Birinde ring light ve green box tarzı bir ışık yaparak, biraz daha soft tarzda bir ışık yaparak gözleri ve yaptığımız yüz ve makyaj ışıklarına uygun ışıklar kullanıp daha böyle highlight'ı yüksek resimlerde kullandığımız bir ışık yaptık.
3, 2, 1, playback.
Seni sildim telefon defterimden, adının üstünü.
Çok güzel.